Edelim. Sabah gazetesinde öne çıkan başlıklarla, öne çıkan haberlerle manşetine baktık. 20 yıllık kinle gelen cinayet aktardık, ifade ettik, sizlerle paylaştık. Şimdi Gecekondu'dan modern kente var. Mamak'ta Ankara'nın 700 bin nüfuslu ilçesi Mamak bir zamanlar Gecekondu deniziydi ve cezaeviyle anılan ilçe büyük bir dönüşüme tanık oluyor. Belediye Başkanı Murat Köse seçimi Mamak daha güzel olacak diyerek kazanmıştı. Gezdik gördük, daha güzel oluyor denilmiş Gecekondu'dan modern kente Mamak'la ilgili bir ifade. Emine Erdoğan Çubuklu kadınlarla turşu kurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan Ankara Çubuk'ta kadınlarla beraber kelek, patlıcan ve lahana turşusu kurdu. Emine Hanım, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın nereye gidiyorsun diye sorduğunu, çubuk deyince de bana da bir tabak turşu yollasınlar dediğini aktardı. Emine Erdoğan'ın ifadeleri. Ve 1 milyonluk tazminat FETÖ'cülerden alınacak haberi var sevgili izleyiciler. Danıştay, Hrant Dink cinayetinde aileye 1 milyon 66 bin lira tazminat ödenmesi kararını onamıştı. Danıştay, anayasa gereği bu tazminat cinayetin arkasındaki FETÖ'cülere rücu ettirildiği denildi. 1 milyonluk tazminat FETÖ'cülerden alınacak ifadesinin kullanıldığı yer alıyor. Türkiye'nin FETÖ'yle mücadelesinin 81 ilde ve yurt dışında da devam ettiğini söyleyebiliriz. Türkiye'nin terörle mücadelesinin her türlüsü elbette ki devam ediyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Bir haber, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı hükümeti istifa etti. Başbakan Saner koalisyonu sürdüremedi sevgili izleyiciler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti istifa etti. Şimdi Saner yerine kim gelecek bundan sonraki süreçte? O da merak edilen konular arasında. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetinin istifa ettiği haberinden sonra KKTC'den gelecek yorumları da açıklamaları da takip edeceğimizin altını çizelim. Şimdi Kürt çocuklarının tek sorunu PKK haberiyle devam edeceğiz. Babası 2019'da PKK-YPG'nin Nusaybin'e roket saldırısında şehit olan Gülay Demir'den ders gibi sözler var. Bu sözleri tek tek okumak istiyorum. Kürt çocuklarının tek sorunu terör örgütü PKK. Başlık bu. Ana manşet bu. Ve detayına baktığımızda birileri tırnak içinde Başak Demirtaş'tan bahsediyor. Geçtiğimiz günlerde Fox'a katıldı. İsmail Küçükkaya'nın konuğu oldu. Geçtiğimiz günler dediğimizde öyle normal bir gün değil. 6-8 Ekim olaylarında.
Yani iki polisimizin şehit olduğu ve birçok vatandaşımızın hayatını kaybettiği, yaralandığı, birçok yerin yağmalandığı. Kişilerin başında duran kişinin eşi Başak Demirtaş. 7. yılında, yıl dönümünde bu kişiyi ağırladı o televizyon kanalı ve sözde sunucu İsmail Küçükkaya. Kürt çocuklarının tek sorunu PKK demiş Gülay Demir ve tırnak içinde de Başak Demirtaş ismi geçmiş. Kızlarım babalarına 19 aydır sarılamadı diye şov yaparken ben babamı kanlar içinde kollarıma aldığım günü hiç unutmayacağım. Kürt çocukları olarak devletimizle, bayrağımızla herhangi bir problemimiz yok. Kürtlerin tek sorunu var, o da PKK demiş. Kürtlerin tek sorununun PKK terör örgütü olduğunun altını çizmiş sevgili izleyiciler. Önemli bir husus. PKK terör örgütüne lanet olsun, lanet okuyoruz. Okumaya devam edeceğiz. Lakin siyasette geçtiğimiz günlerde ifade etmişlerdi ya, söylenmişti ya, işte sözde Kürt sorunu gündeme getirilmişti. Lakin Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli dedi, Türkiye'de Kürt sorunu diye bir şey yoktur. Böyle bir sorun yoktur. Bu sorunu ya da böyle bir sorun varmış gibi bu söylemi ortaya atanların başka bir hengame içerisinde, başka bir algı operasyonu arzusunda olduklarını da dile getirmişti Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na ithafen MHP lideri Devlet Bahçeli. PKK terör örgütünün her türlüsüne karşıyız. Şimdi Suriye'ye